Şimdi gençler, eskiden dünya çok güzel bir yerdi. Yani nasıl anlatılır bilmiyorum. Anlatsam bilmiyorum hayal edebilir misiniz diye. Bundan yaklaşık bir 10 yıl kadar önce, yani 2019 yılında şöyle bir dünya vardı. Yani mesela sokağa çıkıyordun, bir arkadaşını gördün. Mesafe falan yok. Böyle uzaktan nasılsın, iyi misin falan yapmaya gerek yok. Elini uzatıyordun ya. Selamünaleyküm diyordun. Veya beton kafasan günaydın merhaba falan diyordun. Hatta samimiysen böyle sımsıkı sarılıp kokusunu içine çekiyordun. Ne ölüyordun ne hastalanıyordun. Öyleydi. Sokağa çıktın, canın sıkıldı mesela. Kafeye git otur. Kafe diye yerler vardı. Çay, kahve, limonata, ıhlamur, cappuccino, aklına ne geliyorsa ya. Envai çeşit içecek. Tatlı. Ne istiyorsan menü diye şeyler vardı böyle. Üstünde okuyordun. Diyordun ki ben mesela cappuccino istiyorum. Arkasında da fiyatı yazıyordu. Garson diyordun. Garson diye adamlar vardı böyle. Orada çalışıyor yani onun işi. Geliyor. Ne istiyorsun diyor. Cappuccino istiyorum diyorsun. Getiriyor 5 dakikada yani. Evde pişir, hazırla falan öyle bir şey gerek yok. <laughs> Ya berber diye bir şey vardı. Gidiyordum mesela. Saçını sakalını kesiyordu ya kendisi. Evde uğraşmana gerek yok. Ya. Cuma namazları diye bir şey vardı. Cuma'ya gidiyorduk mesela. Omuz omuza duruyorduk insanlarla. Saf. Gözünün görebildiği kadar insan ya. 100 metrelik saflar vardı ya. Kimse hastalanmıyordu, ölmüyordu. Öyleydi dünya eskiden. Başka ülkelere gidiyorduk. Gümrükler açık. Uçak diye bir şey vardı böyle. Araba gibi düşün. Daha uzun ama. Havada gidiyor. Vallahi yalan değil. <laughs> Vallahi vardı bunlar. Yani böyle oldu. Çok şey değişti, çok. Çok farklı oldu artık. Okul diye bir şey vardı ya. Çocuklar gidiyordu orada bir şeyler öğreniyordu falan. Ya çok şey değişti. Değişmeyen tek şey beton kafalar. Bir de CHP hala muhalefet. <laughs> Ama o herhalde 100 yıl geçse de değişmez.